Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Bugün pasta yapacağız.
Malzemelerimiz ne peki? Pasta yapmak için.
Malzemelerimiz bisküvi,
Heh. Evet. Başka?
başka da puding, başka da şeker.
Evet. Evet, şeker süslerimiz süslemek için de. Evet, hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Önce bisküvileri mi dizeceğiz?
Evet.
Tamam. Bence şöyle dizsek daha mı iyi olur?
Ben onu yedim.
Tamam. Evet. Yeterli anneciğim, o fazla olur. Diz bakalım. Minnoş.
Hop!
Hayır ama. <laughs> Bak böyle yapacağız. Şekli bozuk olur yoksa.
Hop!
Ama çirkin olur pastamız.
Dur bekle.
Bekliyorum. Güzel mi?
Hadi yapalım.
Aferin. Hadi yapalım.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hı. Başta söylemiştik. Tekrar mı söyleyelim? Tamam.
Ah! Oh, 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 oh.
Evet. Yapabiliyor muyum?
Yapabiliyoruz.
Tamam. Başarılı mıyım bu konuda?
Hop. Al.
Hadi bakalım bir daha.
Al.
Şöyle mi çevirsek acaba? E tamam, o da öyle kalsın. Bunu da şöyle koyalım. Geliyor. Çek elini. Miniyim.
Anne bekle.
Bekledim. Ama sıcak.
Hmm.
Güzel mi?
Sıcağı yaladım.
Tamam.
Anne parmağım geçmiş.
İyileşmiş mi? Aa, yaşasın.
Sıcaktan iyileşmiş.
Sıcak mı iyileştirmiş yani?
Hı hı.
Tamam. Son kat. Bir daha.
Ay.
Ama daha düzgün yapmalıyız bence. Atarak değil de. Bak böyle düzgün düzgün koyarak yapalım, olur mu?
Be yeter mi?
Yeter.
Dur bekle. İyiyim bir daha.
Ay bir de iyi bakalım. Beğenecek misin? Üfle ama. Evet.
Bence gayet bulandı. Onu ısırabilirsin. Ama üfleyerek ısır, olur mu? Şimdi ne yapacağız?
Pasta.
Pastamızı yaptık. En son ne yapacaktık? Süslemesini yapacağız. Sen yapmak ister misin?
Hı hı. Hı.
Tamam.
Ondan şundan başlıyorum.
Tamam. Hangisinden istersen ondan başlayabilirsin. Bak böyle çok çok alıp serpeleyebilirsin.
Tamam.
Biraz da bunlardan.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Çok güzel yapıyorsun ya.
Bundan mı?
Ondan da. Sen böyle pasta yapmayı nereden öğrendin? Bak bu taraflarına hiç gelmiyor.
Bundan mı? Bundan.
Hangisinden istersen. En çok hangisini seviyorsan.
Sen bunu mu seviyorsun, bunu mu?
Ben hepsini çok seviyorum. Tamam. Ama daha yavaş mı olsak? Bak her yeri dağıttık.
Dağıtalım, boş ver.
Peki boş ver.
Süpürürüz.
Tamam, süpürürüz. Yeterli mi?
Yeterli değil.
Yeterli değil peki. Bitince haber ver, olur mu?
Bitti.
Peki gösterelim pastamızı.
Bak.
Bak ne diyeceğiz? Pastamız bitti.
Pastamız bitti. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.